Elif gibi olsan da ne fayda? Biri gelip can evinden vurur. Yıkılıverirsin bir anda. Tam da hayata tutunduğunda oluverir hatta. Sevgisi ağırdır aslında. Aşkı da. Diğerlerinden farkı var sanırsın. Dilinin belasına düşer o da. Ne bir bahara tutunmak doğrudur, ne de bir insanoğluna. Yaşadıkça tek tabancalık yazılmıştır alnına. Bu da hayra yorulmalı aslında. Bağlanmalı yeniden hayatın dip noktasına. Yaşam Sırat Köprüsü keskinliği yaşatıyor bana. Ölmek keşke kurtuluş olsa yarınımda. Geçmişten bir esinti vurmuştur burnuna. Aynı kokuyla sarsıldı yüreğim şu anda. Ne gece ne de sitemlerim sığmaz bu yoksulluğa. Yokluk dediğim kendimde bitmek bilmeyen bir sevda. Yakıştı allı basmalı bu fistan vücudumun tüm hatlarına. Ah sen deli kadın. Yeniden dirilirsin beyninde çalan o çıngırakla. Şaşırma, geçmişte de oldu. Bugün de dejavu yaşıyorsun. Aslı da bu, astarı da.